Merhaba arkadaşlar. Bugün e, P U B G oynayacağız. E, ne gerek bilmiyorum. Hemen başlayalım. Arada yanımda kuzenim var. Arda abi.
Merhabalar.
E, onun da bir kanalı vardı. Bir sürü kanalı vardı değil mi senin?
Aynen.
Ama arkadaşlar İngilizce galiba. İngilizce diye biliyorum ben. E, şarkı falan yüklüyor. Ben öyle biliyorum yani. Görmedim ama. Neyse arkadaşlar, e, kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Başlayalım şeye, P U B G'ye.
Yok artık bir sıfır.
Arda abi telefonu istiyorlar içeri. Arkadaşlar şöyle başlayalım. Bugünkü çektiğim videoya yorum gelmiş arkadaşlar. Yorum atan yorum atan kardeşimize teşekkür ediyorum buradan. Şuna da girelim. Video üzeri kötü kazan diyor. Buradan bir şey girelim. Savaş mı ağır silah mı? Savaş mı ağır silah mı? Ben seçim arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar bir el ambar gireceğim. Video kısa olursa kusura bakmayın. Neyse bu ödülleri sonra alırız. Şimdi başlayalım, başlayalım da video çok uzun olmasın arkadaşlar. Çok uzun da olmasın, çok kısa da bir karşılaşma bulundu. <clears throat> Arkadaşlar bu arada kanal fotoğrafı yapayım mı? Onu yorumlara yazarsınız. Kanal fotoğrafı yapayım mı yani? Yaparsam da kendi yüzümü yaparım arkadaşlar. Ama istiyor musunuz onu bilmiyorum. O yüzden yazın yani yorumlara. Bu arada başlıyoruz. Hadi bakayım, hadi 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 hadi. Heh. Geldi. Akrebi de alalım. Kapatalım arkadaşlar şu mikrofonu falan. Öldü mü? Aa arkadaşlar bir kill. Bir killimizi aldık. İlk killimizi, hatta takımın ilk killini ben almışım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şöyle kayalım. Niyeyse daha demin geç kaydım.
Kafadan sıktım hep. Müthiş taktik yaptım arkadaşlar. Ya bahane. Oğlum seni bitireceğim derken oha. Adam iki silah almış, ikisi de neydi lan o? Lan şöyle atacağız arkadaşlar, biraz bekleyelim. Hatta direkt atayım ben. Ya tek attı adam ya. Arkadaşlar hayvan gibi vurdu adam. Şu anda kill alamıyorum. Galiba ben yedi kere ölmüşüm. Aynen. Dur yanlış sıktım. Oğlum bir sıkamadım adama. Lan sıkmadım da adam. Ya arkadaşlar adam çok iyi oynuyor ya. Adamlar müthiş oynuyor resmen. O yere silah atmışlar. Hemen. Yeter abi. Arkadaşlar e, kaybediyoruz gibi görünüyor. Lan ne ara geldiniz oğlum siz? Ölüyorum ya lan. Biraz bekleyelim arkadaşlar, nefes alsın adam. Aa beleş. Beleş kill aldım yemin, yeminle. Allahu Ekber. Mermiyi değiştir evet. Arkadaşlar nerede o? Heh. Lan oğlum. Öldüm ya arkadaşlar ya. Kill alamadım, kill alamadım. Hiç kill alamadım. Çekil ha. Aa P doksan var lan. Bir gidebilirsem artık. Ya şuradan alayım. Şöyle P doksan alalım arkadaşlar. P doksanla biraz şov yapak. <clears throat> Bu ne oğlum? Şöyle sıkamadım. Öyle o zaman yani. Heh, en sonunda öldü. <clears throat> Ölmüyor oğlum adam. Heh, en sonunda öldü arkadaşlar. Oyun birazcık kafayı yedi. Boşuna sıktık ve tam öldüm. Ve oyun bayağı kasıyor arkadaşlar. Ha. Hemen girelim. Tamam abi biliyoruz. M yedi yüz alacağım ben. Arkadaşlar lan oğlum bir çekil ya, bir çekilin. Ölmüyor ya. Adam en son en son vuruyor resmen ya arkadaşlar. Hareket etmiyor arkadaşlar bazen. Yoksa ben oynuyorum. En sonunda da öldürdük ama arkadaşlar. Ona sevindim. Sadece adamlar yeniyor ya. Arkadaşlar bu arada noob değilim yani.
Losing the game.
Lan oğlum bu ne ya? Takılıp duruyor şimdi.
Killing spree for the red team.
Yemin ederim takılıyor ya. Oha! Ölmüyorlar ya. dört üç kişi saldıramıyor ya.
Red team victory.
Allah belanızı versin sizin ya. Kendimi öldüreceğim arkadaşlar ve bitti. Oğlum M V P oğlum lan beleş. Arkadaşlar oynayamadım. Ama videomuz bu kadardı. Ee, kanalıma abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.